Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Çakma Roblox'un ikinci videosunda birlikteyiz. Arkadaşlar bu sefer Selim'e yeni bir hesap açtık. Adı Selim Pro şu an. Onun nerede olduğunu göremiyorum.
Direkt ben dibindeyim şeyin.
Evet arkadaşlar, Selim şuradaki yeşil olan. Gel buraya Selim.
Hadi geçmeliyiz.
Selim yanıma gel. Sen hangi renksin?
Ben mi ben sarıyım.
Hı, önümdesin o zaman. Arkadaşlar Selim'le kapış, kapışacağız arkadaşlar.
Ya kapışma olmasın ya. Sonuna kadar gitmeye çalışalım.
Tamam arkadaşlar, oyunun sonuna kadar gitmeye çalışacağız.
Neredesin? Geldim mi buraya kadar?
Yanındayım ben.
Hayır. Ben düştüm arkadaşlar.
Ben de düştüm ya. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz diyemem.
Ben reklama girdim.
Evet arkadaşlar, Selim reklama girmiş. Ben hiç ölmedim şu ana kadar. Sadece bir kere aşağı düştüm.
Ben iki kez aşağı düştüm. Şu ana kadar.
Arkadaşlar <laughs> ben yine düştüm. Çok sinir etti.
Iı, direkt yanımda lav var.
Ben en sonuna gelmiştim ama düştüm. Yine şu sinir oyun.
Az kaldı, az kaldı.
Arkadaşlar bu e, arenanın adını söyledim hatırlamıyorum şu an. Siren Kafa e, arenasını oynuyoruz. Arkadaşlar Siren Kafa korkunç bir canavar gibi bir şey değil bence.
Hayır.
Ama ben seviyorum bu arenayı. O yüzden size de göstereyim dedik. Arkadaşlar siz yokken burayı çok rahat geçiyorduk. Arkadaşlar ben öldüm. Vastet.
Çıkacak mısın sen?
Hayır.
Çıkmayalım, devam. Ay.
Arkadaşlar şu an hiç geçemeyeceğiz.
Sen.
Arkadaşlar geçince haber vereceğim. Geçtik arkadaşlar ee, bu dönemeçleri.
Ee, ben buradayım, buradayım.
Arkadaşlar buraya geçince zaten direkt bitişmiş. Ee, burası yani.
Bakın arkadaşlar şurada siren kafa göstersene.
Evet arkadaşlar şurada siren kafa var. Yapmaya çalışmışlar. Güzel de yapmışlar yani.
İyi seni geçtim.
Arkadaşlar bunu siren kafayı geçtik arkadaşlar.
Ben başka bir arena açıyorum.
Arkadaşlar ee, şimdi başka bir örneğe geçelim.
Şu speedrun var mı?
Arkadaşlar düşünüyoruz şu an. Hangisi olsun Selim?
Şu var mı?
Arkadaşlar şu Roblox Obby'yi yapacağız. Bu videodan sonra bitireceğiz. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, bir dahaki video e, Roblox çakma Roblox videosunda hangi şeyi çekelim? Arkadaşlar biz Roblox'u yükledik ama oynanmıyor. Girmiyor bizde yani. Kısaca öyle.
Ben şu an reklamdayım.
Arkadaşlar reklama girdi.
Sen neredesin? Heh, gördüm seni.
Arkadaşlar buraya geçince haber vereceğim. Burası bizim için çok zor. Evet arkadaşlar ben geçtim. Selim bir tane taktik buldu. Şu kenardan geçiyor. <laughs> Direkt.
Çok zordu arkadaşlar bana göre. Olsun, biz de çakal değiliz.
Şöyle mi geçeceğim, ne yapacağım?
Ya kontrol noktası.
Ha, arkadaşlar nasıl geçileceğini bulduk.
Aa, adam gösterdi bizi.
<laughs> Aynen.
Teşekkürler kardeş. Geliyorum.
Arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz. Bu biraz uzun bir örneğiymiş ama zevkli gözüküyor.
Yani kontrol noktaları falan. Atlayabiliriz.
Allah'ım, aşağısı delikmiş.
Nerelerde delik?
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda da iyi ne yapacağınızı söyleyin yine.
Atladım, ben geçtim.
<laughs> Bu çok zor.
Ben şu an direkt üstünden atlayacaksın.
Nereden geçeceğimi şu an bilmiyorum. Direkt üstünden.
Ben şu an kırmızıdan geçtim. Beni kırmızıdan geçme. Kırmızı yanlış.
Ben yeşile geçtim.
Dur bir doğru mu yoksa kırmızı?
Yeşil de yanlış.
Kırmızı doğru, kırmızı doğruymuş. Mavi de doğru galiba. Sarı, sarıdan geç, sarı. En doğrusu. Yukarıdan gel, camlı yerden. Görmedin mi beni?
Direkt buradan geçelim.
Hayır, sen şeyden gel, kırmızıdan bir gel. Göreceksin beni yukarıda.
Ben seni zaten gördüm yukarıda Selim. Ee, o şeyleri hiç basmadan direkt geçeceksin.
Ya kral şey var burada, görmüyor musun?
Ha, tamam arkadaşlar, Selim kral şeyini buldu.
Hayır, kırmızıdan gelirsen geçebiliyorsun.
Burada da var.
O zaman ben de geliyorum. Eğlencesi kalmıyor öyle.
Evet arkadaşlar, Selim de geliyor.
Canım sıkıldı arkadaşlar, öyle eğlencesi kalmıyor.
Arkadaşlar ben oyunu bitirdim. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda hangi oyunun videosunu çekelim istediğinizi söyleyin. Veyahut da hangi harita popüler, yeni falan, yeni e, olanlar var.
İyi, ben bitirdim.
Arkadaşlar bu yeni olanlar e, çok kolay normalde. E, bunlar da normalleri zaten. Şimdi arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna geldik. E, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.